Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte iki artı ikinin boş olduğu bir dünyada hayatta kalmaya çalışacağız. Bugün abone olduğum YouTube'lara bakacağız. YouTuber'lara. İlk öncelikle baştan uyarıyorum. YouTube hakkında hiçbir şey bilmiyorum. Tamam mı? Cahilim. O yüzden bunun bir telif olduğunu bilmiyorum. Hani mesela bir tane bir şey gösterdim. Neyse işte telifse ee, telif atın, direkt sileceğim videoyu. Tamam mı? Tamam, bu videoyu, bu uyarıyı sonunda da yapacağım. Sonda uyarı yap otuz bir. Tamam. Hatırlarım illaki. Hatta aratayım da şurada da gözüksün. Tamam. Son kez uyarı otuz bir Aralık borçlarına ile nasıl emekli olur? Neyse tamam. Şimdi Yukrup. Yukrup öyle. Bir şey yok yani. Sevdiğim kanal. Oğlum yeni video eklemişti lan. Dur bir dakika, bu eski. Bir tane neydi FNAF Turbo'larının Garticio'da. O gitmiş. Sildi mi acaba? Ya da ben malım. Dört da. Yoksa Eren Keskin'de miydi? Ben buna abone değilim. YouTube yüklemedi. Aa, ha. YouTube kanalı yüklemediğim o video falan. Tamam, buna da abone oldum. <laughs> Evet, buna da abone oldum. Eğer FNAF'ı seviyor. Ooo, direkt. Bir de YouTube var. Evet, bir de Fırça var. Fırça hakkında bir şey demeyeceğim. Yani güzel video lan. Neyse, güzel bir Doğukan Adal. İlla ki telif yiyeceğim o yüzden. <laughs> Doğukan Adal, Doğukan Adal. Oha. Eskisi daha güzeldi. Bence. Ee, bir şey yok yani. Bu, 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 bu videoyu altyazıları açık izleyin, tamam mı? Şu Vales'le Minecraft oynamak hiç acı ver, verici değil. Bu videoyu altyazı açık izleyin, tamam mı? Başka mobilde falan filan. Hiçbir şey. Enes Vıra Eren'e. Bak bu ön favori var da, favori katıl keşke ya. Bu ne oğlum? <laughs> Çok iyi. Ne babaydı bu favori ama bu çok iyi bu. Bu bu bu. Buna altyazılar kapalı izleyin. Ama <laughs> bu favori. Keşke katman listesi yapabilsem ya. Enes Avcı. Yani bir şey yok, sadece gösteriyorum ben hangi kanallara abone olduğumu. Yani güzel birisi. Eğer abone olduysam güzeldir. Değil mi? Değil mi? Bu şey Türkçe dublajı olduğu için, yoksa abone olmazdım.
<coughs> Gola. Bir şey yok. Ugala ugala. İşte izledim. Just to All Day bu. Yani bir şey demiyorum. Sadece buna abone oldum. Yani iyi. Kafeteyle ilgili video çekiyor. Bu arada kafeteyle Allah bela. Ah, birisi ne olur söylesin. Şunu şunu nasıl indireceğim? Aga sekiz dokuz saat dört. Idle. Idle'a Idle'ı çok ara sıra izliyorum. Pazar sabah kahvaltısında yani. Ee, ee, bunu nasıl okuyacağım? Neyse piç işte. Ya. Neyse işte bu var. The Farlander. The Farlander, The Farlander. Şu çok iyi videoydu bu arada. Bunu izleyin kesinlikle. Başka favori şu bence ya. Şu şu. Şu en iyi videoydu. Muhtemelen telif yiyeceğim ya. Neyse. Mert Kırtaş. Mert Kırtaş bozdu, bozdu bu arada. Mert Kırtaş adını doğru söyleyemiyorum. Bozdu bu arada. Aga eskiden daha iyi videolar bak. Eski videolarına gidiyorum bak. Popüler diyorum. En popüler iki yıl önce şu. Aga bak. Kalite yok. İyi olan da bu. Ondan sonra ne oldu biliyor musun? Şu, pek bir şey değişmemiş ama. Hani daha değişti, anlıyor musun? Artık hani şunu şuna atmıyor. Şuna bak. Bak bu yok ki. Bu... Neyse. Bu da ara sıra izliyorum. Rubin Quick. T F Aga T F iki T F ikiye girdim, tamam mı? Beni bot sandılar, attılar. Neyse. Furcan bunun bir şey yok. Bayağı iyi. Virajlı, virajlı. Virajlı, virajlı. Ali Deniz Çelebi, A D C. Aga bir expert geçti. A D C bunu diyorsa bir Cuphead Expert çekmiş miydin ya da ben mi hatırlamıyorum? Çekmedi. Cuphead Expert çek ne olur. Neyse Eren. Yılmaz Sarıbay falan filan. Bayağı iyi. Görkem, aa ben bunu unuttum. Oha bir iki üç tane video kapatınca izleyeceğim. Açsam mı ya da yok. Melody, bunun şarkıları güzel. En iyi şarkısını biliyor musun? Bence bu, <laughs> bu değil de bu. En iyi Cuphead bu arada. En iyi şarkısı. Açarsam muhtemelen kesin telif yerim. Saniye saniye. Şunu izledim. Oyunu kasıyor bu arada. Bunu ara sıra izliyorum böyle. Hunter ile falan. Of the Basic.
How to Basic. Yani. Mom Entertainment. Bu da böyle. Aga şunun bir mobili çıkmadı ya. Neyse zaten kendisi de kötü. Hakikaten ne yazıyor? Welcome to falan. Aga. Bu ikisi bu biliyor musunuz? Neyse. Ondan sonra bu Latin Tours. Latin Tro Usle. Muhtemelen bundan telif yerim ama böyle birisi. Kaç yıldır izlemiyorum lan. Kafes çek. Neyse, ballı oyuncu. Geçiyorum. Tost olabilir. Yani bu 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 son günlerde biraz bozdu. Bu eleştiri videosu ne alaka? Bir de full izlemişim. kırk dakika. Ben abone değilim. Porçay mı? Aga burada olaylar dönmüş ya, ben bakacağım. Bu ne oğlum? Neyse tamam. Aga şunun demosu çıktı. Aşırı iyi bence, izleyin. Apotex, Apotex. Her gün yeni video. Merhaba, merhaba. Oyun çekerken çektiğim videoların bazılarını bu kanalda yayınlıyorum. Kanala abone olarak destek olabilirsiniz. Kanallar, topluluk, oynatma listeleri. Buna bak, neyse. Videolar, ana sayfa. Her gün yeni video. Mavi Slime yani bu var ya, eskiden de aynıydı, hala aynı. Aşırı iyi adam bu adam. Bakayım hakkında. Ben Aykut off. Şey, bir tane daha gri vardı. Ulan ben de unuttum ya, neyse. Bunu geçiyorum. Doctorus, bu da F NAF oyunları için. Scott Cawthon. Ha ha şimdi hatırladım lan. Bu F NAF'ın yapımcısıydı değil mi? Aga ona on beş yıl on beş yıl önce YouTube var mıydı ya? on beş yıl önce. K P T iki bin on yedide çıktı. F NAF sekiz yıl önce. Neyse. Bu ne lan? Berke kalk, bunu bunu izlemiyorum. Kardeşim izliyor. Harbi oğlum en son video, oha bunu neler atmış. Bunun shortsları güzel yani. Siri'ye bunu söylerseniz size <laughs> Türkiye'nin en uzun ismi Abdurrahman. Neyse çok iyi. Adal var. Bu da <coughs> bu da kaç yıldır video yüklemiyor. Ben Fatih var. Bunu da izlemiyorum. Bıraktım. Bir de arka bir çekil lan. Ha! Şunu görüyorum bak, fareye bakın. Kaydetme programı siz görüyor musunuz ama benim kanalımı kapatıyor. Görüyorsunuz arkadaşlar. Neyse. Bir de bu kanal var. Bu kanal adam adam. Bu yüklendi mi lan? Ha yüklenmiş tamam.
Ee, diğer iki video, yeni bilgisayar aldım. Bu videoda söyledim ama yani yeni bilgisayar aldım. Ha sonunda uyarı yap. <coughs> Eğer telifliyse direkt telif atın. Direkt sileceğim videoyu. Bir de bu ne koronavirüs uyarısı. Değil mi? Son gün otuz bir Aralık. Neyse tamam boşver ya bunu. Bu ne? Google işte görüyor Hristiyan arkadaşlar. Oha. Oyun da var burada ha. Bazı Hristiyanlar ise bir gece ayı otuz bir Aralık yılbaşı arifesi ve benler sonra otuz bir Kur'an birçok ülke daha sonra yenilerek içilerek havai fişek izlenmesi. Bazı Hristiyanlar ise bir gece ayinine katılırlar. Buraya basın. Aga Google Hristiyan aga. Bu ne? Bu da Hristiyan oyunudur. Bu ne oğlum? Ne oluyor? Bu ne? Bu ne oğlum? İbrahim iki bu ne? Allah Allah. Ne oluyor? Neyse outro.